Merhaba sevgili izleyiciler. Ligde artık iyice sona geldik. Zaten şampiyon belli oldu. Üst sıralardaki sıralama hemen hemen belli oldu. Maçlar bir anlamda festival niteliğinde geçiyor. Bugün de Göztepe Galatasaray maçı vardı İzmir'de. Göztepe taraftarı da müthiş ilgi gösterdi. İç sahada Göztepe bu sezon çok başarılı maçlar çıkarıyor. Belki ligin ilk yarısındaki performansları yok ikinci yarıda ama bu sezona renk getirdikleri kesin. Galatasaray karşısında da Galatasaray'ın birçok oyuncusunu dinlendirdiği maçta da Galatasaray'ı ciddi anlamda zorladılar ama nasıl diyelim, o kalite farkı, o son vuruşlardaki, o kritik anlardaki kalite farkıyla Galatasaray Göztepe'yi 2-0 mağlup etti. Maçın çok derin analizine girmeye gerek yok. Başka konulardan belki konuşmak gerekiyor Galatasaray'da. Özellikle bugün oynayan, uzun süredir fazla forma şansı bulamayan ya da ilk 11 şansı bulamayan oyuncuların bundan sonraki gelecekleriyle ilgili konuşmak gerekiyor belki. Göztepe tarafında da özellikle Romulo'nun büyüklerden birine gidip gidemeyeceğini ya da şöyle diyelim o kalitede olup olmadığını konuşabiliriz. Bunu söyleyebiliriz. Galatasaray tarafına bakarsak bazı oyuncuların hani asların yokluğunda performanslarının çok fena olmadığını söyleyebiliriz. Mesela İsmail Jakobs sezon başında direkt oyuncuydu. Sonra bir sakatlık geçirdi. O sakatlıktan dönüşte Eren'in gelmesiyle birlikte geriye düştü, yedeğe düştü. Bugünkü performansı iç açıcıydı Galatasaray adına. Yani gelecek sezon Galatasaray'ın o sol bek rotasyonunda gayet güzel olabileceğini, oynayabileceğini gösterdi Jakobs. O kalitede olduğunu gösterdi. Bundan sonrası tabii ki teknik kadronun, yönetimin isteğine bağlı ama Jakobs'un performansı bugün açısından hiç de fena değildi. Bugünü iyi değerlendirenlerden biriydi. Cuesta açıkçası geldiği günden bu yana büyük hayal kırıklığı yarattı. Ve de hani hoca üçlü oynatacak diye alınmıştı. Skriniar alınamadığı için o alınmıştı. Açıkça söylemek gerekirse Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda büyük puanlar kaybettiği, dengesiz yaşadığı dönemde başrollerden birindeydi. Bugün de aynı hatalar, benzer hatalar, benzer sıkıntıları yaşadı Cuesta. Galatasaray adına gelecek sezon ne kadar düşünülür? Çok büyük soru işareti. Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla ya da düşünülmeli soru işareti. Frankowski bugün de sıradan bir oyuncu görünümündeydi. Yani gerçekten hani Cuesta'dan daha büyük bir hayal kırıklığı. Çünkü Frankowski hakikaten izleyenlerin, benim de çok beğendiğim bir oyuncuydu. İşte Galatasaray üçlü oynayacak diye alınmıştı. Sonra dörtlüye dönünce performansı düştü kesin. Onlara hiçbir itirazım yok. Bu hani Frankowski'nin suçu da değil. Ancak hani onun da belli dönemlerde, belli bölümlerde oyuna daha iyi katılmasını, o hücum gücünü, kalitesini gösterebilmesini, Galatasaray'ın bazı tek kale neredeyse oynadığı maçlarda bunu göstermesini bekledik ama bu gerçekleşmedi. Ne zaman ki hoca Frankowski'yi kenara çekti, ondan sonra Galatasaray'ın çıkışı başladı. Aynı Cuesta gibi Frankowski de bu Ocak ayı transferinin hayal kırıklıkları arasında yer aldı. Yani bugün de gösterdiği performans Frankowski'nin gelecek sezona çok fazla düşünülmemesi gerektiği görüntüsüydü. Hocanın bambaşka düşünceleri olur, üçlüye döner, Frankowski'yi Galatasaray kadrosunda görmek ister. O ayrı bir hikaye ama şu andaki görünümle Frankowski ile devam etmek çok sağlıklı durmuyor Galatasaray açısından. Diğer oyunculara baktığımızda orta sahada Kerem yine çok başarılı olamadı. Son dönemde zaten çok fazla forma şansı da bulamıyordu Kerem Demirbay. Bir topu direkten döndü ama hani oyun içinde çok çok etkili miydi? Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacağı bir ortamda o orta saha rotasyonunun içinde olabilir mi? Ya da olması Galatasaray'a çok büyük faydalar getirir mi? Bu ciddi bir soru işareti. Kafada dediğim gibi Okan Hoca'nın kafasında ne var? Oyuncuyu daha geliştirmek için, daha farklı noktaya getirmek için bir plan var mı bilmiyorum. Ama genç oyuncular, arkadan gelen genç oyuncuların Kerem yerine değerlendirilmesi mümkün olabilir. Tabii burada ilginç Ocak transferinde alınan ilginç oyunculardan biri Ahmet Kutucu'ydu. Eyüp formasıyla ligin ilk yarısının en iyilerinden biriydi ligde. Ancak Galatasaray'a geldiğinden beri hem çok fazla forma şansı bulamadı hem de forma bulduğunda çok etkili olamadı. Bugün ilk 11 başladı. Ama şu görüntüsüyle Osimhen gitse bile Galatasaray'ın hani geniş kadrosunda bile kolay yer bulamayabilir. Tabii ki şunu bilmiyoruz. Yani bu bazen takımla birlikte yapılacak bir yaz kampı oyuncularda çok farklı şeyler yaratabiliyor. Ya da hocanın Ahmet üzerine etkisi çok farklı noktalara getirebilir. Daha önce böyle oyuncular gördük. İlk geldiklerinde bunları yaşatıp ondan sonra müthiş çıkış yakalayan oyuncular gördük. Ahmet Kutucu da bunlardan biri olabilir. Onun elinde. Ancak şu andaki görüntüsüyle Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak Galatasaray'ın alternatif isimlerinden biri olabilecek gibi durmuyor. Yani şunu demek çok kolay değil. Ya Osimhen gitse bile Icardi, Morata, Ahmet çok güzel. Pek öyle gibi durmuyor. Yani Ne bileyim Barış Alper'i ya da Yunus'u düşündüğümüzde Ahmet'ten çok daha etkili, çok daha önde oyuncular. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz herhalde. Diğer taraftan belki de bir başka soru, önemli bir soru Galatasaray'da Osimhen. Osimhen tabii ki kalması Galatasaray için birçok şeyi kolaylaştırır. Yani o zaman kurulu düzeni bozmaya çok fazla gerek kalmaz. O zaman Icardi gelecek, Morata var. O zaman belki hani Morata gitmek ister mi istemez mi Icardi de gelince, ama Icardi'nin son durumu göbek bayağı önde. Tabii ki uzun süre oynamadığı için ve yani çok disiplinli bir hayatı hiçbir zaman olmadı Icardi'nin. O göbeğin olması normal ama yaz bittiğinde o sakatlığın ardından o göbekle gittikten sonra Icardi'den eski performansı ne kadar gelir bir soru işareti. Bazı maçlarda çok faydalı olur kesin ama Icardi'yi 2 sene önceki gibi, geçen seneki gibi Galatasaray'ın, Osimhen'in yokluğunda söylüyorum, birinci forveti Şampiyonlar Ligi'nde olabilir mi, olamaz mı? Bazı maçlarda çok faydalı olur ama temponun arttığı noktalarda Icardi Galatasaray'da o eski performansını gösterebilir mi? Tabii ki gösterebilir ama bunun ihtimalini bir düşünmek lazım. Ve Osimhen'in kararının bir an önce vermesi lazım ki, Osimhen'in kararını vermesi lazım ki Napoli ile birlikte Galatasaray'da gelecek sezonun takımını netleştirebilsin. Ben eğer Osimhen giderse Galatasaray'ın Icardi, Morata ve Ahmet diyelim rotasyonuyla devam edeceğini düşünmüyorum. Ya da şöyle diyeyim, bunun çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı için Galatasaray. Ligde değil ama Şampiyonlar Ligi için bu çok çok büyük bir sıkıntı olur Galatasaray adına. Dinamik bir oyunu olmasını engelleyebilir Galatasaray'ın. Sıkıntı yaşanabilir. Osimhen kalırsa dediğim gibi sorun yok. Orada yapılacak her türlü rotasyon Galatasaray için sıkıntısız olur. Orada Osimhen olayı Galatasaray'ın bir anlamda elini bağlıyor şu anda. Günay yine iyi bir maç çıkardı. Gerçekten Galatasaray'ın ikinci kalecisi çok iyi. Şimdi bazen bazı takımlarda birinci kaleci değişebilir, iyidir, kötüdür dersin, yerine biri gelir ama ikinci kalecinizin de hep sağlam olması lazım. Sağlam bir kaleci olması lazım. Günay böyle bir sağlam kaleci. Yani Muslera'nın yerine belli ki yeni bir yabancı kaleci alınacak. Ama her şekilde Günay gösteriyor ki bir aksilik olduğunda, bir sakatlık olduğunda ya da kupada Günay Galatasaray'ı için çok değerli bir oyuncu, çok değerli bir kaleci olarak yerini alacak. Bu bence Galatasaray'ın hani bugünkü maçtan sonra da çok net görünen, zaten bildiğimiz ama bugünkü maçtan sonra da çok net görünen bir avantajı. Bunu söyleyebiliriz.
Rahatlıkla. Diğer taraftan Romulo meselesi. Şimdi Göztepe hep konuştuk burada daha önce de Brentford'un, şimdiki Brentford'un akademisini kuran, Brentford'un o transfer scouting sistemini kuran Rasmus Ankersen'in yönettiği bir kulüp. Ve Rasmus Ankersen'in bulduğu, ekibinin bulduğu, grubunun bulduğu ilginç oyuncular var. Romulo da bunlardan bir tanesi. Romulo'yu büyük takımlar ister mi, istemez mi? Çok konuşuluyor. Galatasaray mesela rotasyonuna katmak ister mi, istemez mi? Burada hani herkesin kafasında şu soru işareti var. Romulo'nun yetenekleriyle ilgili bir sıkıntı yok ama hani büyük takım oyuncusu olmak, büyük takıma adapte olmak, büyük takımın oyuncusu gibi sahada yer alabilmek sadece yetenekle ilgili bir şey değil. Kafa yapısı, saha içi performansı, işte o strese dayanıklılık, bunların hepsi var. Romulo bunları ne kadar karşılayabilir? Bu çok kolay bir soru değil. Bunun için belki Romulo'yu almak isteyecek kulüp, bu Galatasaray olur, Beşiktaş olur, Fenerbahçe olur, mutlaka Stanimir Stoilov'la mesela görüşmeli. Yani o takımın hocası. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın ya da Beşiktaş'ın hocası almak istiyorlarsa Stanimir Stoilov'la mutlaka görüşmeli. Oyuncunun genel tavrını, hayata bakışını, idmanlardaki tavrını öğrenebilir. Bunlar çok önemli şeyler. Bunlar en az yetenek kadar önemli. Çünkü büyük takımda bambaşka şeyler beklenir sizlerden. Bazı oyuncular bu sıçramayı çok iyi yapar. Mesela ben hatırlıyorum, Cenk Tosun çok kaliteli bir oyuncu. Gaziantep'te oynarken de çok başarılıydı ama hani 25-30 gol atmıyordu doğal olarak. 20 gol civarında atmıyordu. Daha az atıyordu ama o takımın çerçevesinde. Ama ne oldu? Beşiktaş'a geldi. Bir anda Cenk Tosun patladı. Çünkü o yeteneklerinin yanında aynı zamanda hem futbola bakışı hem hayata bakışı çok farklıydı ve hemen büyük takım oyuncusu olduğunu gösterdi. Büyük takım oyuncusu olmak diye bir şey var. Romulo böyle bir oyuncu mu? Yetenekleri açısından evet, böyle bir oyuncu ama diğer kısmı için almak isteyecek kulübün çok ciddi bir araştırma yapması, çok ciddi bir şekilde işte dediğim gibi başta Stanimir Stoilov olmak üzere ilgili kişilerle konuşması, belki fikir alması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü hani geçmişte çok olumlu Cenk Tosun gibi örnekler olduğu gibi çok olumsuz örnekler de var. Büyük kulüplerin yaşadığı, Anadolu kulüplerinden oyuncu alınırken. Ama tekrar söyleyeyim, Romulo'nun yetenekleri açısından bakıldığında o anlamda Romulo büyük takımların hepsinde forma giyebilecek yetenekte ve tarzda bir oyuncu diye düşünüyorum. Tabii ki hani Göztepe'de işte geçen gün Rasmus Ankersen açıklama yaptı zaten. Bizden çok oyuncular isteniyor, çok oyuncularla ilgisi var kulüplerin. Bunda bizim de mutlu olmamız gerekiyor diyor. Tabii ki ciddi bir miktar para gerekiyor. Bazen çok uzakta aradığımız, çok farklı noktalarda aradığınız oyuncuları çok yakınınızda bulabilirsiniz. Romulo da bunlardan bir tanesi olabilir. Hep beraber göreceğiz Romulo ile ilgili gelişmeleri. Bu sezonun flash oyuncularından birisiydi Romulo. Galatasaray açısından da işte yarın şampiyonluk kutlamaları Yeni Kapı'da yapılacak. Onlar için de bence hani Okan Hoca hedef 4. şampiyonluk arka arkaya dedi ama sanki bence Galatasaray'ın hedefi tabii ki şampiyonluk ama Şampiyonlar Ligi'nde belli bir noktaya gelmek olmalı artık. Çünkü bu 3 yıl üst üste şampiyonluğun ardından artık Galatasaray taraftarı da geçmişte yaşadıklarını, özellikle Fatih Terim, Lucescu dönemlerinde yaşadıklarını Okan Hoca'yla da yaşamak istiyor. Bu da hem yapılacak transfer hem oyuncu planlaması, bunların hepsi bu işin içinde. Yani Galatasaray taraftarını sadece gelecek sezon 26. kez şampiyon olmak tatmin etmeyecektir. Okan Hoca'nın da bunu bildiğini, kendisi de yıllarca bu kulüpte futbol oynadığı için bildiğini düşünüyorum. Bugünlük yayınımız bu kadar. Bu yayını eğer beğenirseniz çok seviniriz. Yorum atarsanız çok seviniriz. Eğer bugüne kadar abone olmadıysanız abone tuşuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.